Evlat edinilen çocuklar büyüyünce ebeveynlere namahrem haline gelir mi? Evlat edinilen çocuklar Allahü Teala Ahzab suresinin baş tarafı değil mi? olsun. Ve ma ceale ed'iyâekum ebnâekum diyor. 30. 33. surenin baş tarafın 400 17. sayfa. Burada 4. ayet i Teala diyor ki: "Ma ja'ala li raculin min kalbeyni fi cevfihi." Allah bir kişinin göğüs boşluğunda iki tane kalp yaratmış değildir. "Ve ma ja'ala ezvacakum la'itudahiruna minhunne ummahatikum." Zihar yaptığınız eşleriniz, anneniz yapmamıştır. Onu geçiyorum. Çünkü soru çok. Ve ma ceale ed'iyâekum Sizin evladım diye işte evlatlık olarak çağırdıklarınız da Allah sizin evladınız yapmamıştır. Ne demek? Ölürseniz mirasçı olamazlar. Bunlarla evlenebilirsiniz. İşte bunu da Cenab-ı Hak göstermek için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem istememesine rağmen Allah evlatlığı Zeyd'in boşadığı Zeynep'le emretmiş ve Peygamberimiz evlendirerek bunun bu uygulamayı tamamen ortadan kaldırmıştır. Diyor ki Allahü Teala ذَٰلِكَ قَوْلُكُمْ بِأَفْوَاهِكُمْ Bu kendi ağzınız. Zalikum kavlukum bi Bu sizin kendi ağızlarınızla söylediğiniz sözlerdir. Siz benim oğlum kızım diyorsunuz. Onlar sizin ne oğlunuzdur ne de kızınızdır. Vallahu yekulul hakka. Allah gerçeği söyler. Ve hu yehdis Ve o doğru yola yönlendirir. Doğru yolu gösterir. Uduruhum abaihim o zaman onlara oğlum kızım demeyin babalarının adına çağırın falancanın oğlu filancanın kızı deyin. Huve aqsatu indallah Allah katında adaleten uygun olan odur. Yani ilk günden kimin çocuğu olduğunu bilsin bunlar. İlk andan itibar. Fe lem ta'lemu babalarını bilmiyor olabilirsiniz. Mesela işte kazada şurada burada ne bileyim. Harpte, darpte babasını bilmediğiniz kişiler olabilir, mümkündür. Mesela getiriyorlar, cami kapılarına bırakıyorlar, yurda alınıyor, onda birisi evlatlık alıyor, kimin çocuğu olduğunu bilmeyebilirsiniz. O zaman ne diyor Allahü Teala? feylem ta'lemu âbâ'ahum feihfânukum fiddîn ve mevâliykum Babalarının kim olduğunu bilmiyorsanız, sizin din kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Veleyse aleykum günahı فيما أخطأتم ما yaptığınız hatalardan dolayı günah yoktur. Yani arada sırada oğlum kızım diye böyle ağzınıza gelmiş söylemişsiniz. O onda bir şey yok. Ama velakin ma taammadet kulubukum ama içten kararlı olarak söylediğini benim oğlum benim kızım gibi bir kararlı söylediğiniz sözler varsa ondan dolayı sorumlu olur. Ve kâne allâhu Allah mağfiret eder ve ikramda bulunur. Şimdi ayet yerime çok açık ve net değil mi? Ne dedi? Ha mahremiyet, geçti işte bir mahremiyet tabii ki yani yabancı. Evlenilebildiğine göre daha mahremiyetin daha ötesi olmaz. Mahremiyet tabii büyüdüğü zaman yabancıdır. Kızsa erkeğe, erkekse kadına yabancıdır. yani süt çocuğu olursa, süt çocuğu olursa süt çocuğu hükmünü alır. O başka bir şey yani. Ama yine, şey, o süt çocuğuyla ilgili hükümlere tabi olur.